Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin aldığı ön seçim kararı ile İzmir'de partililer milletvekillerini belirlemek için bugün sandık başına gitti. 16 yıl aradan sonra ön seçim heyecanı yaşayan üyeler tercihlerini yaptı. CHP Bergama İlçe Başkanı Mehmet Ecevit Canbaz yaptığı açıklamasında partililerimiz 16 yıl sonra tekrar demokrasi şöleni yaşıyorlar.
Başkanım, öncelikle 16 yıl önce ön seçim gerçekleşiyor. Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Evet, Türkiye demokrasiyi getiren bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi aslında geleneklerinde ön seçim üyeye, kendi örgütüne, kendi tabanına sorma kültürü olan bir parti.
Havanın yağışlı olması kırsaldan oy kullanmaya gelen üyelerimizin sayısını arttırdı. Toplamda oy kullanacak 2500 üyemiz var. Bunların arasında en az 2000 üyenin oy kullanmasını bekliyoruz, dedi.
Tabii 16 yıl bu işe ara verildi. Şimdi hem de üye bazında bütün üyelerin katılımıyla bir ön seçim yapılıyor. Bu hem demokrasi adına hem de partililik bilinci adına hem de ülkeye sahip çıkma adına hem de kendi bölgemize, kendi kentimize bütün şu an Türkiye'nin 41 ilinde bütün ilçelerde yapılıyor. Bergama'da da katılım yüksek. <clears throat> Gerçekten örgütümüz Cumhuriyet Halk Partililer hem kendi partilerine hem de ülkeye sahip çıkma adına, katılımcılık adına, demokrasi adına çok olumlu bir anlayışla, hoşgörüyle katıldılar. Seçimimiz de gayet güzel geçiyor. İlgi alaka güzel. Seviyeli bir seçim var. Gayet güzel diyaloglar var. Biz de bunu bekliyorduk zaten. Tabii havanın da yağışlı olması biraz olumlu olarak etkiledi. Kırsal kesim özellikle. 2500'ün üzerinde üyemiz var. Biz 2000'i aşmayı hedefliyoruz.
Başkanım, Genel Başkanınız Kılıçdaroğlu da bunun hakkında ne diyorsunuz?
Tabii Genel Başkanımız İzmir'i tercih etti. Özellikle de bizim ikinci bölgeyi tercih etti. Bu bizim için önemli bir kazanç bence. Hem Bergama olarak hem Bakırçay olarak hem İzmir olarak. Çünkü yıllar sonra İzmir'den, İsmet İnönü'den sonra, Erdal Bey'den sonra yeni bir genel başkan İzmir'i tercih ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi 7 Haziran seçimlerinde büyük bir olasılıkla, büyük bir ihtimalle oraya doğru iş gidiyor. Türkiye'ye de bunu yeni bir anlayışla, yeni bir nefesle ortaya koyacak olan Cumhuriyet Halk Partisi bütün birikimiyle, bütün kültürüyle buna taliptir. Cumhuriyet Halk Partisi de iktidarında Sayın Genel Başkanımızı İzmir'den başbakan olarak çıkaracağız. Buna olan inancım tamdır.
Bergama'da Zübeyde Hanım Ortaokulu'nda, Dikili'de Çok Programlı Lisesi'nde, Kınık'ta ise Fevzi Çakmak İlkokulu'nda sandık başına giden partililer, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun 57. sıradan girdiği seçimlerde kendi vekillerini kendi belirlediler. Partililer ise ön seçim kararından duydukları memnuniyetleri dile getirdiler.
Gerçekleşti CHP'de. Bunun hakkında ne diyorsunuz? Oy kullandınız.
Evet, gerçek demokrasi bu. Halk seçecek. Yani parti başkanları değil, halk seçecek. Onlar bizi yönetecek. Halkın seçtiği kişiler halkı yönetecek. Esas demokrasi bu. Bunu da CHP başlattı.
Çok memnunuz.
Ön seçim. Bunu gerçekleştirdiği için de öncelikle Genel Başkan'a teşekkür ediyoruz. Tüm parti meclisine teşekkür ediyoruz ve bunun devamlı olmasını istiyoruz. Tüm illerde hiç kontenjan olmadan bu devam etmeli.
Parti tabanının demokratik bir talebiydi. Genel merkezimiz ve genel başkanımız ön seçim kararı alarak partide çok önemli bir demokratik işleyişin önünü açmıştır. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Genel Başkan Kılıçdaroğlu da aday. Bunun hakkında ne diyorsunuz?
Genel başkanımızın bizim İzmir'imizin ikinci bölgesinden aday adayı olması ve ön seçime katılması bizim bölgemiz için bir onurdur, şereftir. Kendisini ikinci bölgede bütün sandıklarda hep birlikte birinci çıkarmak bizim de görevimizdir.